Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Motolux Cargo 44000'in motor arızasına bakacağız. Motorumuzda bir sıkıntımız var. Şöyle, motor bize geldiği zaman çalışmıyordu ve ekranda M işareti yanmaktadır. Bu M işareti yandığı zaman <clears throat> motordaki arızalar genelde sensör arızası yapar veya bu kablonun, motora giren bu kablonun üzerinde bir yerinde fare kemirmesi veya kablo ezilmesi, kırığı gibi bir durum olursa buradan yapar. Veya şu kablolarda yanmalar olup birbirine yapışırsa yapar bu arızayı, M işaretini yakar. Yani motor arızasını. Şimdi arkadaşlar bu motorumuz M işareti yakarak geldi ve biz ilk önce sensörlerden şüphelendik. Bu şekilde bir tane beyin test cihazımız var. Bunda gaz kolu, motor sargısı, sensör testi, beyin testi yapabiliyoruz bu test cihazıyla. Şimdi bu test cihazını biz motordan gelen hal sensörünün bağlandığı kablodan girişimizi yaptık test cihazımıza. Burada açma kapama tuşu var. Bu tuşu açtığımızda içindeki pil sayesinde motorumuz lambalarını yakmaya başlıyor. Yani test cihazımız pardon. Ve biz şuradan motorun dişlisinden çevirdiğimiz zaman şuradaki lambalar bakın sönüyor şu an. Baş parmağımın olduğu yer gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi şu an lambalar yanıp sönme yapıyor. Bu demek oluyor ki bu motorun sensör sistemi sağlam. <clears throat> Ama motoru arızası veriyor ekran ve motorumuz çalışmıyor. Bu beyinde de olma ihtimali var. Beyin kablosunun sensör bağlantı yerinde kırık falan varsa oradan da olabilir. Biz de test cihazımızın dediğimiz gibi beyin giriş kablolarını bağladık şunları. Ondan sonra kontağımızı açıp gaz verdiğimiz zaman bu sistem çalıştığından dolayı motor arızasını ekrandan kapattı. Böyle bir durum olduğunda otomatikman bütün yoğunlar motorun dinamosunda kalıyor. Böyle bir şeyde de ben genellikle misal sensörlerinde falan sağlam gözüküyorsa motorun içine açmadan önce ilk etapta şöyle bir test yapabiliyorum. Şu kabloyla misal sarı kalın kabloyla kalın mavi kabloyu şöyle birbirine değirdiğimiz zaman bu motorun çok zor dönmesi lazım. Şu an bakıyorum motor gayet rahat dönüyor ve normalinden de rahat dönüyor. Eskiden yani motor sağlamken bile bu kadar rahat dönmemesi lazım bu motor. Ondan sonra mavi ile yeşil kabloyu birbirine değiriyorum.
Bakıyorum gene rahat dönüyor. Ondan sonra test cihazımızın motor sargılarını test etmemiz için şu başlıklarını takıyoruz. Mavi maviye, sarı sarıya. Bu şekilde. Beyin test cihazımızı açtık. Çevirdiğimiz zaman normal şartlarda burada sargı 1, şöyle tutayım. Sargı 1, sargı 2, sargı 3. Bu lambaların yanıp yanıp sönmesi gerekmektedir. Kablolar bağlıyken bunu çevirdiğim zaman. Şimdi beyin test cihazını bağladık. Buradan herhangi bir bilgi alamıyoruz. Bu demek oluyor ki motorun içini söküp bakmamız lazım. Buradan test cihazımızı tekrardan ayırdık. Şimdi motorun içini sökelim. Bakalım bizim burada tamir edebileceğimiz bir durum mu? Yoksa yenisini almamız gerekmekte mi? Buradan sizle beraber sökelim. İlk önce şuradan fan kapaklarını sökelim. Fan kapağının vidalarını. Burada fanı da kırılmış bu motorun. Büyük ihtimalle evet, altı bir yere değmiş, kapak ezilmiş, fanı kırmış. Şimdi bu fan kırıldığı zaman da motorun ısısı artar ve bundan dolayı da motor geç soğuduğu için sorun yaratabilir. Şimdi pek sekman da gözükmüyor ama burada bir deneyelim gene de. Evet, sekmanı yok. Sadece bir tırnak yapmışlar. Ama bazı eski modellerde şurada sekman oluyordu. Hatta bakın burada sekman kanalı da var ama üstüne sekman ya takılmayı unutmuş ya takılmamış kısacası. Ondan sonra motorun içini sökmeye başlayalım şuradan 4 alyan yardımıyla. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vidası var. Alyanlık. 4 alyanla söküyoruz burayı.
Şimdi motor sensör arızası da vermiş olsa aynı şekilde sökecektik. Ama şu an benim aklıma gelen büyük bir ihtimalle sargıları yanmış da olabilir. Veya motorun burada fanı kırık olduğundan dolayı dinamo aşırı ısındıysa eğer bu kalın kablonun sargılarla bağlantı yerinde lehim yaparlar. O lehim ısıdan dolayı bazen bırakabiliyor kendini. Böyle bir durum da olmuş olabilir. Şimdi söküyoruz. Kurtarabilecek miyiz? Yoksa yeni motor almak zorunda mıyız? Onu göreceğiz hep beraber. İlk önce her zaman malzemeyi kurtarmanın yoluna gitmek iyidir. Sonuçta hem müşteriye çok ağır yükler binmesin. İkinci eline sordum. Şu anki fiyatına 4000 pardon, ikinci el diyorum. Sıfır yan sanayi ürününü sordum. 4500 lira dediler şu an. Yani yarın ne olur bilmiyorum. Şurada vida yataklarını yavaşça tıklamamızla bu kapak açılacaktır. Bunların buraya sıvı conta falan sürdükleri için biraz yapışıyor. Ondan dolayı ufaktan yavaşça tıklamamız gerekebiliyor. Normal şartlarda diğer tarafına tıklayamayız bu tarafa. Orada dişler falan olduğu için bu tarafta tıklayacak yerimiz var.
Evet. İlk sorunumuz belli oldu. Motorda yanık kokusu var. Ondan sonra kablo başlarını kontrol ediyorum. Kablo başlarında kopukluk yok. Ama sargılarında yanıklık gözüküyor. Şimdi bunu yerinden çıkarmam lazım. Bunu çıkarmam için bir yere tıklayıp yerinden alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerinden çıkıyor. Evet. Sorunumuz motorun sargıları yanmış. İç kısımlar kararma yapmış. Yani bunu kurtarabileceğimiz bir durum yok aslında. Başka çaremiz kalmamış. Çünkü motor ısı görmüş. Isı gördüğünden dolayı motor sargısının içindeki sensörleri tutan şeyler dahi, klipsler dahi erimiş. Yani bu motorumuzda büyük bir ihtimalle tahminime göre motorun ya şarjı bitti ya motor bir sorun algıladı, o anlık çalışmayınca motoru araçla çekerek götürmüşlerdir evlerine. <clears throat> Böyle bir durumda motorun dışarıdan ürettiği bu elektriği, yani statör içeride dönerken statörün içinde mıknatıs elektrik üretmektedir. Bu elektriği eğer ki bir yere veremiyorsa motor kendine zarar veriyor. Yani şu anki durumda mıknatıslar bile devreyi görmüyor aslında. Yani çok ısı görmüş. Mıknatıslar bile zayıflamış. Normalde bu mıknatıslara şunu yapıştırdığım zaman çekerken çok zor çekmem lazım. Bu motor nanay iptal olmuş. Müşterimizin bu motorunu kurtaramayız artık. Yeni bir motor almak zorunda kaldık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu paylaştığım videolar sizlerin de işine yarıyordur. Yani sırf başkalarına da yardımcı olabilmek için çekiyoruz bu videoları. Bilgi paylaşımı olsun diye. Sizler de abone olup beğeni yaparsanız videolarımızda sevinirim. Artı <clears throat> bu tür bilgileri elimden geldiği kadar boşta kaldığım zaman PDF olarak yüklemeler yapıyorum. Kendi web sitem var. Oralara bilgiler paylaşırım. Onları da takip edip bir kontrol edebilirsiniz. Belki işinize yarayan bilgiler olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü sorunumuz motor. İyi akşamlar.